Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Galatasaray'ın bu akşam Konyaspor'la çok önemli maçı var. Biz de Taksim'de Galatasaraylı taraftarlara sorduk. Bu akşamki maç ne olur, skor ne olur ve teknik direktör Okan Buruk hakkında neler düşünüyorsunuz ve Galatasaray'ın genel olarak bu seneki transferlerini nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk sevgili arkadaşlar. Harika röportajlar yaptık. İşte hemen sizi bu röportajlarla baş başa bırakıyoruz. Arkadaşlar işte yanımızda Galatasaraylı harika genç kardeşlerimiz var. Merhabalar, hoş geldiniz. İsim nedir?
İbrahim.
İbrahim senin?
Atakan.
Atakan. Arkadaşlar nereden geliyoruz?
Viyana, Avusturya, Viyana.
Oo süper valla. Bu maç için mi geldik?
Evet.
Harikasınız gençler valla. Ee, biliyorsunuz bu akşam Konyaspor'la önemli bir maç var. Bu maç hakkında ne söylüyor, ne düşünüyorsun? Bir de e, teknik direktör Okan Buruk hakkında neler söyleyeceksiniz ve bu seneki Galatasaray transferleri konusunda neler düşünüyorsunuz gençler?
Abi öncelikle e, Konyaspor maçına düşüncem çok zor bir e, maç olacak. Konyaspor şu ana kadar ta, ligin tek gol yemeyen takımı ve e, Galatasaray için zor bir maç olacağını düşünüyorum. Ama Galatasaray yine de kazanacağını düşünüyorum ben. Okan Buruk e, üzerine de çok fazla böyle e, konuşmak istemiyorum şu an. Çünkü sezonun daha yeni başı. Okan Buruk kendisini e, ispatlayacağını zannediyorum ben, yapacağı değişikliklerle, oyuncu grubunu kurmasıyla beraber. E, transferler konusunda da onlar için de bir şey demek için çok erken diye düşünüyorum ben.
Anladım.
Sezon daha uzun.
Eyvallah. Delikanlı sen neler söyleyeceksin?
Valla bu maç alacağız. Güvenle geldik. Transfer üzeri transferler çok iyi. Tabii ilk başta maliyetten korktuk ama açıklanan maliyetlerden de çok iyi. Okan Hoca'ya tabii güveniyoruz. Bir güvenle geldik bu yola. Onun için güvenimiz tam.
Evet. Okan'a diyorsun, Okan Buruk'a güveniyorsam. Ee, buradan kimlere selam göndereceksiniz gençler?
Ee, Avusturya'daki arkadaşlarıma, Galatasaraylı arkadaşlarıma, Cemal ve İmran'a selam gönderiyorum.
Eyvallah, selamlarınızı alacaklar.
Benim de aynen. İkisine de.
Sen özellikle selam göndermek istediğin birileri var mı?
Benim babam, beni Galatasaraylı yapan babama selamım var.
Viyana'da mı oturuyor da?
O da Viyana'da oturuyor.
Evet. Viyana'da oturan, Avusturya'da ve Türkiye'de bu gençleri tanıyan, dünyanın dört bir yanında bu gençleri tanıyan herkese ve bütün Galatasaraylılara sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar işte.
Kanalı takibe alalım.
Evet.
Kanalı takibe alalım ve aynen.
O zaman Avusturya'dan da lütfen bizi takip etsen. Şöyle diyelim, Şener Bozbey İstanbul'un Sesi. Şener Bozbey.
Şener Bozbey İstanbul Sesi'ni YouTube kanalında takibe al alalım.
Eyvallah gençler, sağ olun, var olun. Arkadaşlar rica ederim, röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte buradaki Galatasaraylı kardeşlerimiz.
Bağırma Fenerli olsun.
Evet.
Bağırma Fenerli olsun.
Böyle bir e, ambiyansa böyle bir ambiyansa imza atıyorlar.
Ortaya.
Tamam, sıkıntı yok ya ama
Ümit abi ortaya.
Arkadaşlar İstiklal Caddesi olan ile röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda e, harika Galatasaraylı kardeşlerimiz var. Merhabalar. İsmin nedir?
Merhabalar. Harun benim ismim.
Harun Bey sizin?
Özgür benim ismim.
Özgür. Sizin?
Tunç.
Doş. Delikanlı senin? Mehmet, memnun oldum senin.
Koray benim.
Koray. Gençler sizin isim?
Olcan abi.
Tamam, eyvallah. Şimdi arkadaşlar ben de Galatasaraylıyım. Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalımız var. yedi bin beş yüz falan takipçi izlenen bir kanal.
Ne diyor abi kanal?
Şener Bozbey İstanbul Sesi izlenen bir kanal. Bu akşam yayınlayacağım. Şimdi abi hemen sizden başlayalım. Bodrum'dan mı geliyorsunuz?
Bodrum'dan gidiyoruz.
Evet.
Hepimiz Bodrum'dan geliyoruz.
Öyle mi? Oo.
Aynı beraberiz.
Bodrum'a sevgiler, selamlar diyoruz.
Sağ olun.
Evet. Abi e, hemen sizden başlayalım. Maç ne olur bu akşam?
Farklı galibiyet olur.
Kaç kaç biter?
Galatasaray üç bir kazanır.
üç bir diyorsun.
üç bir kazanır.
Peki abi.
Türlü türlü
Hemen şu gençler içelim.
Emre Belözoğlu.
Kardeşim e, sen ne söyleyeceksin? Bir daha şunu soralım. Okan Buruk'u nasıl değerlendiriyorsun?
Okan Buruk, Fatih Terim iki olur. Galatasaray'a çok faydası olur. İnşallah önümüzdeki yıllarda şampiyonluklarla beraber iki imparator geliyor, iki imparator.
Eyvallah. Hocam siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bu maçı dört sıfır kazanacağımıza inanıyorum ve Okan Buruk'tan memnunuz. Bu sene şampiyonuz. Seneye de Avrupa'da çok büyük işler başaracağız.
İnşallah. Delikanlı sen neler söyleyeceksin?
Vallahi bu maçı kazanırız inşallah şampiyonluk gelir.
Bravo, bravo.
Şampiyon diyorsun. Gençler hemen sizin fikrinizi alalım böyle.
üç sıfır. Biz kazanırız.
üç sıfır diyorsun. Okan Buruk'u nasıl değerlendiriyorsun bir transferleri?
Çok güveniyoruz. Transferler çok iyi.
Hı?
Başkanımıza güveniyoruz. İnşallah bu sene şampiyonuz.
Eyvallah. Eyvallah.
Bravo Özgür.
Abi sen neler söyleyeceksin?
Başkan on numara. Çileklere devam ediyor.
Bravo Ali abi.
Ee, Okan Buruk e, istiyoruz dediği gibi arkadaşımın ikinci imparator
İmparator geliyor.
İkinci imparator olur diyorsunuz.
gelsin. İkinci imparator.
Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir de mesela bazen işler kötü gidebilir. Okan Hoca'ya bir şans tanımak lazım. İleride kötü işler kötü giderse değil mi?
Okan Hoca'ya yüzde yüz arkasındayız. Taraftar arkasında, Ultra Aslan arkasında.
Beraberiz.
Yönetim arkasında dursun, başka sorun yok.
Eyvallah.
Beraberiz, beraberiz.
Eyvallah.
Takım inanmış bir şey olmaz.
Okan Buruk
Okan Hoca'ya iş düşmez, merak etme.
tam tam
Eyvallah. Teşekkür. O zaman biz de bütün Bodrum'a sevgiler, selamlar diyoruz.
tam destek.
Yaşasın Cimbombo.
Tam, tam destek Okan Buruk'a.
Eyvallah.
Arkadaşlar işte röportajlarımız olağanca ile Taksim'de devam ediyor. Yanımızda Galatasaraylı harika arkadaşlarımız var. Merhabalar. İsim nedir? Memnun oldum. Sizin? Okan. Sizin?
Erkan.
Sizin? Ümmü. Maşallah bu hanımefendi ismi ne? Elif Hanım. Elif Hanım. Çok memnun oldum seni tanıdığıma. Arkadaşlar bu akşam biliyorsunuz çok önemli maç var Konyaspor'la ilgili. Bu maç hakkında ne düşünüyorsun? Bir de teknik direktör Okan Buruk hakkında neler söyleyeceksin? Sizden başlayalım.
Bizden başlayalım.
<laughs> Tamam, senden başlayalım kardeşim.
Zor bir maç olacak.
Zor bir maç, evet.
Bizi bekliyor çünkü kaç beş haftadır gol yemeyen bir Konya, yenilmeyen bir Konya ve yeni oturan bir tak, kurulan bir takım, yeni bir sistem. İnşallah bizim olacak.
Bir de bir skor alalım.
iki bir içimden geçen skor. Okan Buruk hakkında evet, Okan Buruk hakkında gelecek vadeden bir genç bir teknik direktör olması gereken, daha önceleri Galatasaray'ın böyle genç bir hocanın gelip sistemini kurup uzun yıllarda başarı elde etmemiz için böyle bir hocanın şart.
üç sıfır. Ha, Okan Buruk. Evet. Sizler neler söyleyeceksiniz?
Ve eşime çok katılıyorum. <laughs> Okan Buruk adaşım, benim adım da Okan bu arada.
Ha? Evet, evet.
Ee, tabii ki özellikle Türk takımlarında, Türk teknik direktörlerin başarılı olması çok istiyoruz. Ee, temennimiz o yönde.
Fatih Terim'den sonra efsanemiz olacak.
İnşallah tabii Fatih, evet. E,
Evet, genç bir teknik direktör de aslında ihtiyacı var değil mi Galatasaray'ın?
kesinlikle yani yeni bir Fatih Terim yetişmesi gerekiyor ki zaten e, Türkiye her zaman Galatasaray, Türkiye hep böyle güzel değerler kazandırmıştır.
Tabii ki.
Temennimiz sürekli hep böyle devam etmesi. E, iki takıma da başarılar diliyoruz. Umarım Galatasaray kazanır.
İnşallah. Burada kimlere selam göndereceğiz? Hemen onu da alalım. Selam.
Seven ve sevmediklerimiz, sevmediklerimiz hiçbir şekilde selam
Efendim?
Ufuk Topkaya'ya selamlarımızı iletiyoruz.
göndermiyoruz.
Evet, Ufuk Topkaya'ydık. Sizin böyle özel selam göndermek istediğiniz birileri var mı?
Ee, Ufuk Topkaya olsun, evet, doğru söylüyor.
Evet, Ufuk Topkaya'yı da böyle meşhur yapıyoruz.
Evet, inşallah.
Evet, arkadaşlar çok çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Galatasaray'la Galatasaray'a başarılar diyoruz.
Başarılar.
İşte arkadaşlar röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte Olanca ile Taksim Merkez'de röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda Galatasaraylı kardeşlerimiz var. Arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
Fatih abi.
Fatih senin?
Yunus Emre.
Yunus Emre memnun oldu senin?
Hüseyin.
Hüseyin. Arkadaşlar nereden geliyoruz?
İzmit.
İzmit'ten geliyoruz.
İzmit Çarşı.
İzmit. İzmit çocuğuyuz aynen.
İzmit Çarşı, süpersiniz.
Ha buradan çarşı çocuklarına selam yolluyorum. Okan Hoca üç dört hafta sonra daha iyi olacaktır. Takım toparlanacaktır. Takım şu an daha oturmadı. O yüzden biraz şeyler olabilir. Ama bu takım finalde şampiyon olacak. Başka bir şey demiyorum.
Okan Buruk'a ama destek veriyor musunuz arkadaşlar?
Okan Buruk'u her zaman destekliyorum.
Yöne öncelikle
Galatasaray'ın çocuğu her zaman yanımızda.
öncelikle yöneticilere teşekkür ediyoruz. Bu güzel transferleri bize yaşattıkları için, futbolu daha keyifli hale getirdikleri için, ligi daha kaliteli hale getirdikleri için. Okan Buruk hocamız için de Galatasaray'ın çocuğu. Kendisi kesinlikle Galatasaray'a kendini veren bir insan. Onun için başarılı olacağını düşünüyorum. Bu sene şampiyonluk yaşayacağımızı düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah şampiyonluk yaşarız.
İnşallah.
Buradan herkese İzmit çocuklarına selam olsun.
Eyvallah. İzmit'te sevgiler, selamlar.
Okan hocamıza güveniyoruz.
Ha?
Takım iki üç hafta sonra Miller'den sonra tamamen kendine oturacak. Icardi'yi bu sene gol kralı bekliyoruz.
Takım bu sene şampiyon. Daha da ötesi yok. Buradan İzmit Çarşı çocukların hepsine selam olsun.
Evet, biz de İzmit'teyiz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bütün İzmit'e bu arkadaşlarımız vasıtasıyla sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar Şener Bozbey İstanbul Sesi'nde işte röportajlarımız olağanca hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar röportajlarımız olağanca hızıyla devam ediyor. Yanımızda Galatasaray iki kardeşimiz var. Merhaba, isim nedir?
Saim abi.
Saim.
Evet.
Memnun oldum. Senin kardeşim?
Ben de Batuhan abi.
Batuhan, memnun oldum. Nereden geliyoruz?
Abi Gazi Paşa'dan geliyoruz.
Gazi Osman Paşa'dan, harikasınız gençler. Şimdi bu akşam tabii önemli bir maç var. Konyaspor'la maç ne olur? Bir de e, teknik direktör Okan Buruk hakkında neler söyleyeceksiniz?
Vallahi abi Okan Buruk şu an yani beklentilerin üstünde gidiyor bence. İyi. Ya bak bu akşam da inşallah kazanacağız. üç puan alıp evimize döneceğiz inşallah.
Evet. Kimlere selam göndereceksin? Gazi Osman Paşa falan seni tanı.
Buradan bütün arkadaşlarıma selam söylüyorum ama.
Evet, seni tanıyan herkese sevgiler, selamlar.
Hepsi her beni tanıyan herkese Abi ben de son haftalarda iyi oynamaya başladık.
Sen neler söyleyeceksin delikanlı?
Ya bu gidişatı sürdüreceğimizi düşünüyorum.
Okan Buruk konusunda neler söyleyeceksin?
Okan Buruk da e, son beş yılın altı haftada en çok puan toplayan Galatasaray oldu. Şu an iyi gidiyoruz.
Ya şimdi gençler şöyle, kötü gitse bile bazen biraz şans tanımak lazım Okan Hoca'ya, değil mi?
Evet. Yani Okan Buruk'a bazıları şans vermiyor böyle. Yapacağını pek düşünmüyorlar ama biz inanıyoruz yani. Bugün de evet bugün de maçı alacağımızı düşünüyoruz yani.
Galatasaray'ın çocuğu değil mi? Eyvallah.
İnşallah da öyle olacak.
İnşallah. Kimlere selam göndereceksiniz?
Abi buradan arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Cennetten. <laughs> Hepsine selamlar.
Evet. Bu delikanlıları Gazi Osman Paşa'da ve Türkiye'nin, dünyanın her yerinde tanıyanlara sevgiler, selamlar diyoruz değil mi gençler?
Evet abi. Selamlar.
Arkadaşlar işte Şener Bozbey İstanbul Sesi olarak röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar yayınımız olağanca ile devam ediyor. Yanımızda Galatasaray'la hemen arkadaşlarımız var. Ee, merhabalar, İstanbul Sesi kanalımız var.
Merhaba.
Bu akşam tabii Konya, sağ olun, Konyaspor'la tabii önemli bir maç var.
Hoş geldiniz. Tabii.
Ee, Sayın abicim, sizce bu maç ne olur? Bir de e, Okan Buruk, Okan Buruk konusunda neler söyleyeceksiniz?
Okan Buruk şu anda çok iyi gidiyor. Her ne kadar bazı taraftarlarımız Okan Buruk'u istemese de gerçek bir Galatasaraylı kendisi. Emre Belözoğlu gibi hiçbir zaman Galatasaray'ı satmadı para için. Sadece Galatasaray istemediği için başka bir takıma gitti. Bu akşam için de Konyaspor gol yememiş, mağlup olmamış. Fakat şöyle bir şey var. Gol yemeyen ya da mağlup olmayan takım yoktur. Sadece Galatasaray'la oynamamış takım var. Bu akşam biz inşallah Konyaspor'u yenip gizli lider, maç fazlasıyla lider olmak istiyoruz.
Eyvallah. Gel abi.
Bunun devamında da sezon sonunda Mayıs'ta her zaman Galatasaray'ındır. Galatasaray şampiyon olmak istiyoruz.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde tekrardan Galatasaray'ı temsil etmek istiyoruz.
İnşallah.
Türkiye'de mülteci istemiyoruz.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Türkiye'de mülteci istemiyoruz. Türkiye'de mülteci istemiyoruz. La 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 la.
Arkadaşlar.
Saldır Galatasaray. Si si si.
Gençler sizler ne söyleyeceksiniz? Tamam. Merhaba.
Arkadaşlar işte Galatasaraylı kardeşlerimize röportajlarımız Olancazı ile devam ediyor.
Öyle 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 öyle.
Ee,
Muhterem şehrin sevimli çocuklarına bu akşam üç tane atacağız. Gerisi bizi ilgilendirmiyor.
kardeşler neler söyleyeceksin?
Abi. Sen gözarımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Lay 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 lay. Abi bugün beş atacağız, beş!
Tamam, eyvallah. Arkadaşlar işte röportajlarımız Olancazı devam ediyor. Arkadaşlar röportajlarımız Olancazı ile devam ediyor. Yanımızda iki kardeşimiz var. Merhabalar. İsim nedir?
Fatih.
Fatih, senin kardeşin?
Burak.
Burak.
Evet.
Memnun oldum. Şimdi gençler bu akşam e, Konyaspor maçı var malum. Bu maç hakkında neler söyleyeceksiniz? Okan Buruk nasıl gidiyor teknik direktör olarak? Bu seneki transferler konusunda e, nasıl değerlendirmeler yapacaksınız?
Ee, tabii ki ilk önce şöyle diyelim. E, çoğunlukla stadyum zaten full e, satışta. E, herkes tabii ki yeni oyuncuları bekliyor. Okan Buruk'a da e, açıklama yapayım. E, çok iyi bir antrenör ama çok tecrübesiz ve e, çok güçlü bir takımı var. Bence çok zayıf kalıyor.
Ama şöyle biraz da genç böyle teknik direktörle şans tanımak gerekmiyor mu arkadaşlar? Soruyorum sadece.
E, tabii ki şans verilir ama bu takıma değil. Böyle bir kadroya değil.
Anladım. Delikanlı sen neler söyleyeceksin? Okan Buruk hakkında ve bu akşamki maç hakkında?
Pek bir şey diyemem.
Evet.
Futbolla pek iyi.
Öyle. Tamam. Buradan kimlere selam göndereceksiniz?
Buradan Almanya Bochum'a sevgi selamlar. Bütün arkadaşlarıma, dostlarıma selamlar.
Evet. Bize o zaman Almanya'dan çok takipçimiz var zaten. Şener Bozbey İstanbul Sesi olarak takip etsinler değil mi? Şener Bozbey İstanbul Sesi.
Eyvallah, yaparız abi.
Eyvallah. Gençler çok çok teşekkürler. Galatasaray'ımıza başarılar diyoruz. İşte arkadaşlar röportajlarımız devam. Arkadaşlar e, İstiklal Caddesi olan Cezire röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda bir Galatasaraylı kardeş var. İsmi nedir?
E, ismim Mete.
Mete. Biliyorsun bugün e, Konyaspor'la bir maç var, maçımız var. E, sence maç ne olur? Bir de Okan Buruk'u nasıl değerlendiriyorsun teknik direktör olarak? Ve bu yılki transferler nasıl?
E, transferlerimiz çok iyi. Erden Timur çok iyi çalıştı. E, bugünkü maçta handikap bekliyorum. Mutlaka üç bir, üç sıfırlık bir skor bekliyorum. Bol gollü bir maç olacak. Mertens'ten gol bekliyorum ya da Oliveira'dan. E, Okan Buruk hocamız iyi bir hoca. Fakat Galatasaray için yeterli mi? İlerleyen haftalarda göreceğiz. Fakat tanıdığım, bildiğim, şu anda Bodrum'da tatilde olan, sekizlik şampiyonluğu olan, UEFA Kupası olan bir hoca var. İsmi Fatih Terim. İnşallah bu sene Okan Buruk istifada bir hizmettir mottosuyla istifa eder ve Fatih hocamız hazır kadronun başına geçer ve şampiyon oluruz Mayıs'ta inşallah.
Evet, senin görüşün de bu yönde. Peki çok çok teşekkürler. Sağ olasın, var olasın.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar işte olan Cezire röportajlarımız devam ediyor.